Şunu
Günaydın arkadaşlar. Yine bir doğum vloguyla karşınızdayım. İkinci oğlumu doğuracağım. Bugün 7 Şubat 2022. İkinci oğlumu doğurmak için birazdan yola çıkacağız. Tabii Furkan hazır olursa. <laughs>
Dualarınızı bekliyorum.
Ay evet ya. <laughs>
Onlar onu izleyince bir sene, 3 ay sonra izleyecek.
Anne bunu kim bilir, ben bunu ne zaman montajlayacağım da koyacağım da o
He.
Tamam da günaydın arkadaşlar.
zaman olsun yine de
Canlı yapmıyor ki. Yok be, dua mua yapmıyor. Sen onu ne zaman yayınlayacaksın?
Dualarımızı bekliyorum.
dualarınızı bekliyorum. Böyle dua bekliyorum da ne bileyim.
Kız sen de şimdi yayınla eve
Şu an saat 6:30. Saat 7'ye geliyor. Şu an bizim hastanede olmamız gerekiyor.
Evet ya.
Ama Furkan... Ve zaten çok açım. Dün bütün gün hiçbir şey yemedim çünkü sıvı şeyler yemem gerekiyor sürekli. Sürekli çorba içtim ve tabii ki doymadım. Şu an çok açım. Bir de çok susadım. Neyse az kaldı. Hemen gidip bayılacağım zaten. Genel anestezi alacağım için.
Ay saç ne kadar uzamış.
Maşallah. Bebek oynuyor.
Bilmiyorum, şu an hissettiğim tek şey açlık.
Bu salak dünden bir bebek oynuyor mu diye laf atıyor. Salak ne?
Anne dünden beri beni aç bıraktı çünkü yemek
Az bırakın çocuk oynuyor mu? Senin açlığın önemli değil. Çocuktan haberli.
oynuyordur herhalde.
Benimki öyle.
Ben at gibi karıydım. Zım zım dolaşıyordum doğru. Pıh pıh acımdan öldüm öldüm diye diye. Murat.
Hani yasak ya ondan.
He ya aslında
Bu ameliyattan önce 6 saat bir şey yememe olayı çok kötü. Çünkü çok acıkıyor insan psikolojik olarak. Bir de çok susadım.
annem bunu 12 saate çıkarttı. <laughs> Saate çıkarttı diye. Sabahtan.
12 mi? 24 saattir açım ya. 4'ten beri ayaktayım, o yüzden açlıktan uyuyamadım.
Hadi şu Furkan'ı hadi de geç kaldık.
Kız hadi desene şunu.
Çeyrek kaldı ya.
Furkan hadi. <laughs>
Hadi.
Giriyorum.
Özge inşallah son doğumun olur.
Yani.
Odaya giriş yaptık.
Hatta 2 gün buradayız Emine gel.
Soğuk mu ne bu?
Soğuk tabii. Klima.
Dokunurken hiçbir şey olmayacak, olur mu?
Yok bir şey yok.
Gözlükte lens, dişte protez çıkan bir şey varsa.
Hiçbir şeyim yok.
Tamam. Maskeyle iniyoruz ameliyathaneye de. O da aklınızda. Sizin kan grubunuz.
AB pozitif.
Hı hı. Babanınki neydi ya? Mesleğiniz ne?
Ev hanımı.
Benim sormadığım, sizin iletmek istediğiniz bir şey var mı bana?
Merhaba, ben de bebek hemşiresiyim.
Merhaba.
Size birkaç soru sormam gerekecek.
Tabii.
Evet,
Devam.
Belinizi kaldırın.
Bilgileri varsa
Birazdan almaya gelecekler.
Hocam bir şey soracağım. Sonda mı ne o takılıyor mu?
Aha.
Ama ben daha önce taktırmadım ya. O ne o acıyor mu ya? Onu takmasam olmuyor mu?
Olmaz çünkü o zaman ameliyat sırasında yaralanma ihtimali var.
Daha önce
Biz onu her zaman takıyoruz ama işte şey yaptığımız zaman. Ama diğerinden farklı bir şey olmayacak.
Tamam acı yok ya. Önce ben genel anestezi olacağım. Korktum. Doğumdan çıkınca hemen ağrı kesici <laughs> adam yerim ağrıyor.
Peki tamam. Okey tamam.
Siz hangisini öneriyorsunuz hocam?
Epidural öneriyor.
Yani epidural benim için daha
O ne demek epidural?
Altı uyuşturuyor mu?
Bizim bildiğimiz
az,
Uyuşturmuyor.
<clears throat> ne demek epidural yani?
yani şu belden bir iğneyle yapılıyor.
Lokal.
Aha. O çünkü yani anne uyanık oluyor, doğum sonrasında ağrı hissetmiyor gibi gibi avantajları var. Benim için daha dezavantaj. Çünkü annenin belli bir pozisyonda kalması lazım. Benim işlemimi zorlaştırıyor.
Evet.
Ben tercihen cerrah olarak genel anesteziyi tercih ederim ama
Hasta için de lokal daha avantajlı.
hasta konforu açısından daha iyi, evet.
Hocam tek başıma falan gireceğim ya. Bir de bilmiyorum çok korktum.
Tamam, konuşmuştuk bunu.
Evet.
Tamam, nasıl isterseniz. O zaman aşağıda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Bir daha doğurma, tamam. Geçeyim.
Çok korkuyorum ya.
Aa, sen alışıksın, aşk olsun.
Alışık değilim. Bildiğim için korkuyorum. Bilmesem korkmazdım. İlk doğumda korkmuyordum çünkü bilmiyordum. Çocuk oyuncağı sanıyordum.
Evet. Senin duygu ve düşüncelerin.
Hı?
Duygu ve düşüncelerini alacağım. Mutlu musun?
Bekliyoruz.
Mutlu musun?
Hı.
Furkan linç yersin ha.
Yani bunları paylaşacak mısın böyle benimle?
Evet.
Evet, paylaşacağım.
Deşifre miyim yine ya?
Evet. Ona göre suratını göster.
Senin alayım Emine.
Çok güzel bir duygu. Rabbim olmayanlara nasip kısmet etsin. Ne mutlu bana ki 6. torunum geliyor.
Oo.
Maşallah.
Özge şu an her tarafın aynı.
Karşımda hiç hiç. Maskesi gerçekten zor. Gerçekten zor.
Hepsi
Bebek alıyor. Allah. Ana olmak çok zor.
<laughs>
Yemin ediyorum anne olmak çok zor. Niye ağlıyorsun?
Biz gelebiliyor muyuz?
Maalesef. Sadece buraya kadar. Bundan sonrası zaten steril alan.
Bay bay.
Rezil.
Bekliyoruz.
Yaramadı.
Bekliyoruz. Ne? Bekliyoruz. Özge doğumda. Evet. Bebeği görmeye gidiyoruz.
Şimdi pencereyi açacaklar efendim.
Buradan mı?
Buradan pencereyi açacaklar, size gösterecekler efendim.
Hmm.
Furkan. Ay sesi geliyor.
Hay canım.
Sesine
Ne oldu ki?
Oy anne kurban olsun.
Sesine bak.
Başka çocuk olmasın?
Yok açıldı ya açıldı.
Yok canım o.
Uy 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 çekeceğimiz var bizim.
Anne sen de bir iki resim çek istersen ya.
Kimi çekeyim?
Bebek çıkacak.
Hı? Ne oldu?
Evet.
Ay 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 kurban olurum kurban olurum. Maşallah.
Çeksene şöyle resim.
Furkan çeksene Furkan. Benim gözüm görmüyor ki. Kurban olayım.
Bu da Kaan gibi.
Aynı kan.
Aşkım.
Furkan çeksin ben ona bakıyorum. Oğlum kurban olurum ben sana sana. Uy. Maşallah çok şeyli biliyor musun?
Anne sus.
Kaan'dan daha yapılı.
Evet. Ağlıyor. Aşkım. Ya.
Aynı kan aynı.
Ya bu da Kaan'a benziyor. Furkan.
Bu daha cüsseli yapılı be Kaan'dan ha?
İkinci oğlum oldu. Hadi gözün aydın. <laughs>
Hmm.
Oy, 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 bak neler yapıyorlar bak bak.
Biraz önce solunum desteği yaptılar, şey
51 santim.
55 mi?
yaptılar da iyi görünüyordu yani. Yok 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 yok. Yok yok. Ha Burçin de iyi iyi.
3.725.
Burçin de şimdi birazdan çıkar, daha gelmedi.
Oo iyi doğum olmuş.
Aha 3 ya.
Kaan'dan daha cüsseli diyorum ya.
Evet evet.
Evet Furkan. Ya bu da karaya.
Bebek de iyi bize iyi.
<laughs> Yiyeceğim ben bunu ya.
Uy o, <laughs>
Kaan bu kadar böyle belirgin değildi.
o şeydi Furkan 3 kilo 300'dü.
Ha, işte direkt direkt ver dediler
Bu maşallah 3 kilo.
3400'dü o, bu 3700.
öyle olunca. Yani burada çok şey yapıyorlar.
300 gram daha büyük. 7, 2, 22, 8, 34.
Gözleri toplarken gözleri daha koyuyorlar şeyde.
Boyu nasıl?
Boyu da 51 santim.
50. Maşallah.
Ya hafif şeyler bu adını sen şey yapıyor ya, solunum desteği veriyorlar.
Huş huş huş. Huş huş. Ben onu ölürüm ölürüm ölürüm.
Burçin ameliyathanede bebek şimdi o bebek bakım kısmında.
Allah'ım giyiniyor. İlk elbiselerini giyiniyor.
Ben şey diyorum işte o yoğun bakım şeyi var.
Aşkım hoş geldin ya.
Bebek bakım.
Ay resim çekeceğim.
Uy.
Ay Allah'ım. Tamam ya, ağlama annem. Özge'yi bekliyoruz. Bebek geldi, Özge gelmedi. Ve geldi.
Hadi.
Hoş geldin.
Heyecan aldı lan da. Özge bir koşsan Kaan'a.
Teşekkür ederiz.
Dışarıda
Hayırlı olsun, geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hadi.
Sağ ol abi.
Biz annemin kıyafetlerini alabilir miyiz?
Ay, bebeğimiz geldi.
Emzirme yapalım. İyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyim. Dik oturmam.
Evet, siz hiçbir şey yapmayın, yatağa kaldıracağım ben.
Kaan'a benziyor ya.
Aman bana soğuk mu abla?
Yok yok, gayet iyi. Ben anlatacağım hepsini. Bıraktım. Güzel kilosu da oldu. Bakıyorum hemen. Bebeklerde her zaman bir ödemleri olur. İlk %10 kilosunu kaybedecektir hastaneden çıkana kadar. Biz onun takibinde olacağız. Ben yatağa kaldırıyorum.
Ya çok tatlı.
Şu an emzirtelim biraz. Ben alayım.
Koy kızım.
Ne oldu Emine?
Anne sana niye köfte, bana yeşil fasulye?
Fasulye yeme.
Sen şimdi hastasın.
İyi, güzel.
Doktorun bunu yememi istemiş. Mecbur yiyeceğim.
Hoş geldin. Sen abim oldun. 5 dakika sonra doyuruyorlar ağlamasın diye. Anneciğim, sen abim oldun. Kaan'ım. O ne? Abiye bak ya. Git abla. Aşkım. Abi oldun sen biliyor musun? Ne var burada?
Sen böyle bir hafta içi gündüz vakti falan çıkar gelirsin.
Dur.
Zaten evdeler.
Hoş geldin.
Bana değil orayı.
Aynen. Ben olamayayım
Git bakayım. Anne.
Zaten evdeler.
Burada ne var gel.
İkisini de gör.
Anne bir al şunu.
Gel gel bak burada ne var gel.
Aynen öyle diyorum.
Bak Kerem orada.
Tabii tabii tabii, daha dinç ol o zaman da.
Bak Kerem sana ne getirmiş.
Öyle de öyle de yaparsın.
Bak Kerem sana ne almış gördün mü?
Öpüyorum seni çok. Yok. Yok. Bu kim oğlum?
Evet anne cici olmuş.
O kim oğlum? Bu kim? Bu kim?
Kardeş.
Kerem.
Kardeşine getirmiş babası bak bunu.
Aa, aferin.
Evet.
O da sana golde almış oğlum.
Kaan'a getirmiş. Kerem bunu.
Ya.
Evet anne cici olmuş bak.
Ay.
Şuradakilerini götür. Heh, ver bak.
Annem. Gelin ablası nasıl?
Bak annenin karnı gitti oğlum bak. Karnı gitti.
Kerem çıktı artık buradan.
Oğlum bak karnı gitti. Annenin.
Gel bakayım gel kardeş.
Abi de Levent.
Levent
Levent istiyor.
Ya.
Kaan Kerem çıktı buradan artık.
Bak aha Kerem.
Hah. Bırak anne.
Öp abisi öp. Bak maşallah.
Aferin.
Tamam bir fotoğraf çekilelim hadi.
Yeşili.
Gel Furkan sen de.
Aferin oğluma.
Eğil böyle bize doğru.
Aferin.